Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligden düşen Troyes ile Avrupa Ligleri mücadelesi veren Lille karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Troyes, deplasman ekibi Lille'yi ağırlıyor. Ev sahibi Troyes çok zayıf bir oyun oynadı ve alt lige düştü. Deplasman ekibi Lille ise Avrupa Ligleri mücadelesi veriyor ve bu maçı mutlaka kazanmak zorunda. Gollü bir Lille galibiyeti oldukça olası görünüyor. Vams, tahmin M S iki Vim, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.